Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Zamanlar oldu zamanlar. Hala Fortnite oyuncusuyum. Şöyle kamerayı da ayarlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi Fortnite oynayacağız. Şöyle ayarlayalım. Arkadaşlar ne oynayacağız? Ne oynayalım? Battle Royale oynayalım istiyorsanız. Hatta temamızın adı Murder Mystery oynayacağız arkadaşlar. Bugün birazcık geldim. Bu arada kolye nasıl? Güzel mi arkadaşlar? Güzel diyenler like atsın. Şimdi başlayalım. Oyna diyelim. Bakalım. Sunucu bulunuyor şu an. Arkadaşlar bazılarınız şey olabilir. Şöyle birazcık yumuşatalım. Bu iyi mi? Bence bu iyi. Evet arkadaşlar. Nasıl hava geliyor derseniz havalandırma var bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi maç başlayacak. Bakalım ne olacağız? Bilmeyenler için söylüyorum. Muhtemelen herkes biliyordur da. Ya şerif çıkar, ya masum olur, ya katil. Katil olanlar masumları öldürmeye çalışır ve şerifleri şerif de katili öldürmeye çalışır. Katil kim belirlemeye çalışır. Yanlışı öldürürse o kendisi de ölür. Ve şey ölürse şerifin silahı düşer ve masum onu alarak kazanabilir. Ama katil onu koruyabilir. Korursa azıcık sıkıntı var. Çünkü victory. Yani çünkü o korursa almamız da birazcık zor olacak. Bu oyunda prolar anca alabilir o öyle. Noob katilse de alırsınız çok kolay. Şimdi maç başlayacak. Bu arada Fortnite oynuyorsanız bana istek atabilirsiniz. King Ufkun ismim.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu izleyen varsa var ya, birisi Fortnite'da Ufkun anlattı ismini almış. O yüzden Ufkun anlattı ismini yapamadım. Kim almışsa o. Şarjım kaç bu arada? Ona bakayım çünkü şarjım çok az. Şu anda şarjsız oynuyorum sizin için. Ne çıktık dayı? Masum mu? Kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç. Galiba bu yerde gizli bir yer vardı. Koş. Koş, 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 koş. Aa, gir içine, gir, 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 gir. Kapıyı kapatamıyoruz mu? Kapat. Tamam. Burada saklan. Şu onunu. Arkadaşlar bu arada çok tehlikeli. Ay pardon, kamerada gözükmemişim, haberim yok. Birisi gelirse falan kaçacağım. Burada bir adam var da. Dışarısı tehlikeli gibi duruyor ama çıkacağım ben. Hoppa, görüşürüz. Hop. Ah! Zıplamayacaktım ya. Çok kötü oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ya, orada zıplamayacaktım ama ya. Zıpladım. Öldüm. Arkadaşlar bu arada çok pardon, şarjım az diye 19 dakika 18 dakika yapacağım. Normalde bugün 20 dakika falan yapmayı düşünüyordum ama şarjım çok az. Bakayım şarjıma. Yok arkadaşlar, maalesef 10 dakika olacak. Ay 11 dakika. Çünkü arkadaşlar şarjım yok. Neyi seçelim arkadaşlar? Bence gidelim gene aynı yerden devam. Arkadaşlar bu arada birkaç güne canlı yayın açacağım. Herkes katılsın. Çok iyi olacak. Çünkü o canlı yayın.
Aa. Hadi bakalım arkadaşlar, ekranım dondu da. Masumuz gene. Hop bam. Aa, zıplatmadı lan. Zıplatmıyor. Uy. Arkadaşlar bu arada bir hafta video çekemeyebilirim. Normalde her gün video çekiyorum da. Arkadaşlar bu arada sizden çok rica ediyorum. Bir like atın. Hayalim 100.000 olmak ve plaketim olması. Çok istiyorum. Lütfen abone olun. Hayalimi siz gerçekleştirirsiniz. Kaç. Geliyor kaç. Kaç. Ha, şerifmiş ya lan. Yey, kim vurdu? Aferin lan. Evet arkadaşlar, şimdi o Evet arkadaşlar, 11 dakika yapacağız videoyu maalesef. Ama şarjım olunca söz veriyorum size 20 dakikalık video gelecek. Söz veriyorum size. Arkadaşlar bu arada çok fena hayalim oydu bu arada. Lütfen hayalimi gerçekleştirin. Dur lan. Spy'den azıcık devam edelim. Lütfen arkadaşlar, size yalvarıyorum. Beni 100.000 yapın. 200'deyim daha ya. Bari 3000 yapın. Şimdi bak birisini koyacağım. O da demiş, ne demiş arkadaşlar söyleyeyim mi? Diyor ki sayamayız. Sanki o çok iyi YouTuber ya.
Bu arada o kişi bu videoyu izlerse bir kendisine baksın. Şey de yapmak istemiyorum. Kavga da etmek istemiyorum. Burada bekleyeceğim arkadaşlar. Öldüm. Bara bara sit down, bara sit down, sit down, sit down. Evet arkadaşlar, bir dakika ya, balgam kaldı da konuşamadım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Video bu kadardı. Çok özür dilerim bu arada. 10 dakikada şarjım dolduğunda vallahi billahi sizinle 20 dakika yapacağım bu arada. Bye.